Ne yapacağız burada şimdi? Engelli şarj istasyonunun şarj ihtiyaçlarını buradan karşılayacaklar. 2 metreye kadar giden çift taraf makarası zemine bağlı. Bir çift taraf makarası var. Şu an bunlar ihtiyaçları. Tekrar burada vekilleri aktif ettiğimizde görebilecek şekilde ayarlanıyor. Bütün engelli araçlarını şarj edecek özelliği artık onları taşımalarına gerek kalmayacak. İki tane aynı anda başkanım. Engelli bireyimiz burada araçlarını şarj edebilecekler. Burada amper miktarı var. Burada da akünün doluluk oranı Tabii, tabii.
Olduğunu oradan göreceğiz.
Aynı zamanda başkanım malum mobil dönemdeyiz. Cep telefonu şarj ihtiyacını karşılamak için de burada aynı anda iki tane aygıtı şarj edebilecek USB sticklerimiz mevcut. 21 inç ekranımız da var başkanım. Burada belediyenin dijital ortamı
Bugün yine güzel bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Burada 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'ydü biliyorsunuz. O gün itibariyle açılışını yapamadık ama bugün itibariyle burada engelli şarj istasyonumuzu sizlere tanıtmak istedik. Bunu şu an için iki kapılı park dediğimiz hemen Kuyumcular Çarşımızın girişindeki parkın içerisine konuşlandırdık. Burada tabii bizim için bireylerimiz önemli ve kıymetli, özeller. Dolayısıyla onlara dışarıya çıktıklarında engelli araçlarını şarj edebilmeleri için böyle bir alana ihtiyaç vardı. Dolayısıyla biz ilkini buraya konuşlandırarak burada efendim hem çarşı içerisinde hem merkezde hem orta nokta gibi düşündüğümüzde şu anda öncelikli olarak ideal olan bir yer olduğunu düşündük ve buraya kurulumunu yaptık. Arkadaşlarımız tanıttılar az önce. Üzerinde aynı anda iki tane aracı şarj edebilme özelliği var. Yine aracını şarj ederken cep telefonunu da şarj edebilme imkanı bulabilecek. Tabii üzerinde bulunan ekranıyla da yine belediyemiz adına bilgilendirmeleri bizler vatandaşlarımıza yapmış olacağız buralarda. Bu tür hizmetler önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü O anda engellilerimiz bu ihtiyacı karşılamak için kendi yanlarında taşıdıkları kablolarla nereden elektrik bulabilirlerse oralardan istifade ediyorlardı. İnşallah bu ilk olmuş olacak ama bundan sonrasında da özellikle yine engellerimizin bizlere önereceği yerler üzerinde sayısını arttırmayı istiyoruz. Ben yapılan çalışma için teşekkür ediyorum çalışma arkadaşlarıma. Tüm özel bireylerimizin de iyi günlerde kullanmasını diliyorum. Bugün de burada kıymetli AK Parti ilçe başkanımla, muhtarlarımızla, siz değerli basın mensuplarıyla, çalışma arkadaşlarımla yerinde bir görmek istedik. Tekrar hayırlı olmasını diliyorum arkadaşlar. Var. Var, var. Tamam.